Arkadaşım, ben altmış üç yaşındayım, ben böyle bir şey görmedim. Dağlarımız bölük, bölük bölündü. İnan ki hiçbir can güvenlik şeyimiz kalmadı. Allah'ın keremine şükür ki gene ki bir yaşantımız var, ufak tefek var. Ama dağlarımızdan hiç bölünmedik, da, yıkılmadı, kaya kalmadı. İnanın ki gördüğünüz it kayası dediğimiz üç metre arkaya bölündü. Önümüzde ışkan dediğimiz yarıya bölündü. Karşıda ışkan dediğimiz ikiye bölündü. Her taraftan paramparça oldu.
Ben Kozca Büyük Mahalle'de oturuyorum kardeş. Köyün esnaflarındayım. Deprem anında buradaydım. Allah kimse yaşatmasın, Allah bir daha vermesin. Köyümüzün mesela şu dağ itkayası deriz biz. Arka tarafı bir buçuk metre bölünmüş. Yani siz de görüyorsunuz. Deprem anında mesela olduğu gün burada bir enkaz altında bir amcamız kaldı. Onu götürmek için kepçeler yolu açamadı. Taş düştü mesela örneğin. Hatta oradaki bir kaya daha bir buçuk metre bölünmüş. O mesela o yola düştüğü zaman açma imkanları da yok. He, çok yani köyümüzün hasarı çok. Yüzde doksan dokuz. Evlerimizde oturulacak bir hal yok.